Google Meet'e yeni eklenen özelliklerden birisi de yine ayarlar kısmında açılan pencerenin ilk satırında yer alan beyaz tahta uygulamasıdır. Bu beyaz tahta uygulamasıyla Jam uygulamasına geçiş yapmış oluyorsunuz. Burada açılan pencereden yeni bir beyaz tahta başlat diyebilir. Dilerseniz daha önce kaydetmiş olduğunuz tahtalardan bir uygulamayı Drive'ınızdan çekebilirsiniz. Genel olarak buna bakacak olursak eğer, temel çizim özelliklerini burada kullanabiliyorsunuz. Sol tarafta kullanabileceğiniz araçlar yer alıyor. Arka plana tıkladığınızda çeşitli ızgaralar kullanabilirsiniz. Dilerseniz kareyi temizle dediğinizde herhangi bir işlem yaptıysanız bunu temizleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ya da bunu başkalarıyla paylaşarak ortak çalışmalar gerçekleştirebilirsiniz. Bu uygulamanın detaylı anlatımlarını ilerleyen videolarımızda göreceksiniz. Ayrıca JamBoard olarak bir oynatma listesi yayınlayacağız. Burada detaylı olarak bu uygulamanın nasıl gerçekleştiğini daha ayrıntılı olarak görebileceksiniz.